Bir aradayız. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Kurucu başkanımız ve ilk kadın belediye başkanımız yan yana omuz omuza alkışlarla çiçeklerini takdim ediyorlar. İşte el ele gönül gönüle yan yana. Değerli basın mensubu arkadaşlarımıza çok
Cumhuriyetimizin ilk yüzyılını geride bıraktık, ikinci yüzyılının başındayız. Yerel iktidarımızın Muğla'mızdaki ilk elli yılını geride bıraktık. İkinci elli yılın en başındayız. Bahattin Başkanım'dan aldığımız bayrağı kendisinin ifade ettiği gibi belediye meclis üyelerimizle, Ahmet Başkanımızla birlikte Muğla'da en yüksek seviyeye hep beraber örgütümüzle yine taşıyacağız. Bundan emin olabilirsiniz. Çok güzel, çok yeni, çok umut dolu bir süreç başlıyor hepimiz için, ülkemiz için. otuz bir Mart'ta attığımız bu tohumlar her gün biraz daha yeşerecek, her gün biraz daha çoğalacak. Nasıl bahar geldi bugün? Bütün ülkemize genel seçimlerde koskocaman coşkuyla, neşeyle güzel bir bahar gelecek diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun Menteşe'miz için, Muğla'mız için. Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'ın başkanlığında Menteşe'miz çok daha ileri edecek. Bundan eminiz.
İkinci yüzyılında ilk kadın belediye başkanı olarak göreve başlamanın büyük onurunu, büyük gururunu ve büyük heyecanını taşıyorum. Çok büyük bir sorumluluk var üstümüzde. Bunun bilincindeyim, farkındayım. Bahattin Başkanıma bugüne kadar yoldaşlık yaptığı için bana, kentimize verdiği tüm hizmetler için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun başkanım. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.
Evet başkanım, bakalım buraya. Bakalım başkanım.
Bakın karşı.
Evet, şimdi karşıdayız.
Karşıda bakın.